Evet efendim, iyi akşamlar. Nasılsınız tekrardan?
Ben çok konuştum.
Evet, soracağım birazdan. Ben güzel bir defile bizi bekliyor diyebiliriz. Hayırlı olsun defileniz de.
Evet, hoş geldiniz hepiniz.
Neler söyleyeceksiniz?
Çok teşekkür ederim. Çok heyecanlıyım. Ee, hayat boyunca beklediğim bir defile. Ee, ve hayat boyunca beklediğim bir heyecan ve gerçekten çok heyecanlıyım. Bu heyecanımı e, Çağlan'la beraber paylaştığı için çok teşekkür ediyorum. Benim için çok değerli, çok önemli. Ee, çok uğraştığımız ve en sevdiğim kıyafeti bu akşam e, taşıyacak ve e, çok gurur duyuyorum.
Benim için asıl o mutluluk, o gurur, o heyecan aynı. Ee, yani normalde işte modacı arar, işte defileme çıkar mısın falan da böyle bir şey olmadı. Ben zaten sürekli Amor'da olduğum için benim ablamın da gelinliğini sevgili Amor yapmıştı. O yüzden böyle enteresan bir bağımız oldu bir modacı model ilişkisinin dışarısında. Ben kendime atıverdim. Yani kıyafetleri gördüğümde dayanamayıp ben de e, olmak istedim gerçekten içerisinde.
Ama ben o enerjileri hep gönderdim. O yüzden öyle oldu yani.
O söyleyememiş.
Bir, bir telefon bekleniyordu galiba.
<laughs>
Söylememiş. Ee, inan o kadar güzel aktı ki her şey. Bence o podyumda olmam gerekiyormuş yani bence.
Evet.
O beni çağırmış, ben ona gittim falan.
Aynen öyle. Giyeceği elbiseyi de gerçekten e, Çağla'yı düşünerek ve Çağla'dan ilham alarak yaptım.
Çok
Çünkü güçlü kadınlardan ilham alı- alıyorum bu koleksiyonda. Ve e, Çağla tam güçlü kadının e, temsil eden bir, bir kadın. Ve e, bu benim için çok gurur verici.
teşekkür ederim.
Evet, bunu değinmek istiyoruz aslında. Defilenin e, ana teması ne? Nasıl bir defile bekliyor bizi?
Evet, ana teması hibiskus ve e, feniks aslında, anka kuşu. Anka kuşunu ve e, hibiskusun dansı aslında. Ve kadının gücü. Kadının gücü bugünlerde biliyorsunuz çok önemli bizim için ve her zaman çok çok önemli. Ee, kadınsız yapamayız ve kadınları çok seviyoruz ve sevmeye devam edeceğiz.
Aynen şey, e, yani koleksiyonda gördüğümüz zaman, yani benim ufak bir sakatlığım var. O sakatlığım olmasaydı bütün koleksiyonu sizi bekletip bekletip tek başıma kendim giymek isterdim.
Canım. <laughs>
Çünkü müthiş bir emek olduğunu ve hepsinin eşsiz, hiçbir şeye, hiç kimseye, hiçbir yerde görmeyeceğiniz şeylere, e, şeyler olduğunu söylemem gerekiyor. Biz çok büyük bir hayranlıkla e, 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 baktık ve heyecanlandık hepimiz. Bütün model arkadaşlarım da keza öyle. Yani bu akşam hem ortamıyla hem modelleriyle hem verilen emekle birlikte gerçekten çok uzun zamandır onun da heyecanlandığına değecek eşsiz ve ilham veren bir defile izleyeceksiniz diyebilirim.
Evet, peki çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok mersi, görüşürüz.
Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.